<laughs> Şunlar ne? Bizir dediğin şu mu?
He, bizir yavrular. Burada da var bizir. Abi çekmek istersen 4-5 gram şey at ama heyecan vermez bunlar sana.
Yok yok, beraber. Yok ya, gerek yok. Yani.
Süper. İndirmemişler havasını. İyi, çok güzel.
Ya fiber tavan dediğin senin bunu al demek istedim.
Aynen.
Şu şey pislikleri alsana ya. Eğilemiyorum da.
Biz şeye atmıyoruz. Dursun orada, bir şey olmaz.
Ya bir yere. Tamam.
Bize bir zararı yok. Suyun içine pislik atmıyoruz biliyor musun abi?
Şöyle geç istersen karşılıklı tutalım mı? Nasıl yapacaksın?
Olur. Ya sen ayağın ıslanmasın diye.
Islansın ya, sıkıntı yok. Islansın abi, ıslansın. Serin olur.
Var mı yedek ayakkabı?
Var var tabii var.
He tamam o zaman. Olur. Kaldır burnu biraz yere değsin, bir şey olmaz.
Yukarıda.
Koldan tutarsan daha rahat diyor. Yanda kol var.
Ya abi yüksek.
Tabii tabii.
Bak görüyor musun? Şuraya şey atmışlar. Cam var orada.
Yok, cama gelmez. Gelse de bu kesilmez.
Birinin ayağına batar işte.
Hiç taşı sökmedik bak.
<laughs> Taşla bizle birlikte mi geliyor?
Abi sen bunun ipini tut istersen.
Ver. Al abi şunu bir yere koy. Şöyle.
Abo.
Birinin ayağına batar yiyeyim çıkarken.
Hep giydiğimiz ayakkabılara bak. Hep bizi.
Evet, bir tane bizir aldım. Oo, aksiyonu çok güzel ya. Ufak. Ufak.
Bak. Abi eline dikkat et. Hiç durmaz bu hayvan. Çok zıplar. Bak istersen hiç ipten tutarken şey yap.
Dur.
İpten tutarken penseyle tut iğneyi. Elini hiç uzatma. Aniden bu hayvan deliriyor.
Şimdi birazdan büyüklerini çektiğini görürsün.
Deli manyak diyorsun yani.
Çok deli bir hayvan. İnan et bu 10 kiloya kadar büyüsün. Yani çok nadirdir 10 kiloları. Ama bizim görebildiğimiz en büyük 6,5 kilo. Fırat turnası, 100 kiloluk Fırat turnasının gücünde.
Bu.
Tabii. Bunun 10 kilosu.
Ama çok şey dolgun ve kaslı bir hayvan.
Aynen. Bir de burası Atatürk Barajı'nın en soğuk yerlerinden biridir.
Hmm.
Hayvan çok şey burada. Yağlı, güçlü.
Evet, yağlı. İnsan o eline aldığı zaman hissediyor yani o kaygan şeyi.
Dalga geliyor. Teknenin dalgası.
Böyle daha iyiymiş ya böyle. Dizüstü. LRF çok zevkli oluyor ya.
Aynen öyle. Şimdi birazdan gelir kilo üstü bir tane görürsün.
<laughs>
Ben o zaman göreceğim. Bak mesela bunun gibi.
Hmm.
Bak spinde bile şey alıyor. Kadını. Ama bu da küçük.
Küçük ama yani aksiyonu bayağı iyi.
Duvara çok yakın aldım abi.
Hmm.
Aha, duvara çok.
O zaman duvara doğru yapışalım.
Duvara doğru.
Şöyle.
Elimi sapladı yine. Dedim ya durmaz bu hayvan hiç.
Bu adamı yakar be.
Ya normalde elimi uzatmam da ben. Kendi zıplayınca bir de yukarı doğru sıçrıyor. İp esniyor ya.
Ben öyle bir kere şeyde oldu ya. Levrekte oldu. 3,5 kiloluk levrek.
Abi o hayvan çok
Şuraya girdi hem de, biliyor musun? Şuraya girdi tam.
çıkmaz. Keseceksin orada kalacak.
Çıkmadı. Balık büyük. Denizden çıkarırken elimle çıkarayım dedim. Az hayvan şey yapsa damarı patlatacak yani. Öyle bir tehlike atlattıydım. Sıkıntılı.
Abi çok büyük. Sıkıntı.
Evet.
Güvercin yavrusu, martının yavrusu şey düştü mü suya yutar. Martı kapar hemen. Çok sever.
Güvercin yuvaları var. Çok ilginç yerler ya. Zaten bizi turna vursa turnayı yakalayamayız biz.
Ne rüzgar çıktı ya. Çıkarırım ben. Benim takım çıkarır. 0.20 misina var.
Benimki çıkaramaz.
Leader 0.40.
0-10.
Yok işte 4-5 kiloya kadar çıkarır ama sen ömrü hayatının en büyük avlarından birini yapmış olursun. Ben çünkü yaşadım onu.
Evet.
Ceymar 25 ile çıkardım. Ceymar 20 ile.
Ha.
Hı hı. Luxury'nin 4 örgüsü vardı o zaman bende. 0.14 örgü. Ha.
Abi duvarın dibine at, kapat, sıçrat. Ya da 1-2 metre indikten sonra kapat teli, sıçrat. Zaten sıçramadan direkt yapışıyor. Hadi inşallah. Oo, süper bir yere düştü.
Derinlik ne burada?
Çok burada da çok. Bekle.
Bırakıyor muyuz dibe?
Bırakabilirsin şu an, belki dibe inmiştir hayvan.
Sıcak ya.
Ha vurdu ben ha. Bana vurmaya başladı. Bir tane daha vurdu. Hayvan çok gibi.
Ağ da var herhalde burada.
Yok.
Aa, oradaki şamandıra var.
O şey için. Kaya olduğunu ve yer belirlemek için. Dün özellikle kontrol ettim. Bak arkasından gelenlere bakar mısın? Bak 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 şuraya bak. Bak.
Aldın mı?
Bak bak bak. Sürüyü çek.
Oo, bayağı varmış ya. Şuraya bak.
İyi iyi, hayvan varsa süper. Abi hemen eğer şiki kaldırdıysan içine indir direkt. <laughs>
Hadi be, şey koptu. Çıktı. Neyse sen çekimini yap da önemli olan o. Balığı çek. Bu da şeyden yakalanmış.
Güçlü değil mi? Pensemiz nerede abi? Ha buradaymış, tamam. Direkt kaldır, at at. Şey yapma hiç.
Sistem bu Bizir'de, değil mi?
Hı? Abi ben duvara çarptım ya şeyi.
Bu bayağı götürmüş ya.
Jiki.
Kurtardı.
Bak jiki az önce duvara çarptırdım.
Leke mi yapmış? Eğilmiş
Eğilmiş.
mi?
Turnayı oradan aldım.
Zaten baksana herkes oraya bir şey yapıyor.
Gelen giden illa uğrar oraya.
Ha, aldım.
Süper.
Ama hayvanda hiç şey yok ya. Ufakmış zaten.
Küçük küçük. Hiç elini uzatma abi istersen. Penseyle direkt iğneden tut düşür. Aynen süper oradan. Al penseyi abi burada. 3 iğneyi yutarsa bana söyle, yardımcı olayım. Oradan değil değil. İğnenin dibinden. Durma. Aha soktu iğneleri.
Nereye soktu?
Ağzına 3 iğneyi de soktu.
Dur.
Durmaz abi. Çok kaygan bir balık, dikkat et. Durmaz durmaz. Ver sen bana.
Dur şeyi açayım.
Bak şuradan.
Ha, şey, sistemi orası.
İğnenin palasından. Aha.
Sistem orası.
Buradan tuttuğun zaman zıplasa da iğne eline girmiyor.
Hem iğne de zarar görmüyor.
Evet, yoksa öbür türlü açılıyor.
Hı hı. İğnemiz var ama. İğne de var hatta. Kırılırsa bir şey olmaz. Eğilip bükülürse hemen değiştiririz. Abi çok güzel.
<laughs> Şey çıktı.
Biraz bekle. Şöyle kiloluk bir tane bindir bak nasıl. Müthiş bir şey ya. <laughs> Öyle abi.
Bu sanki büyük gibi.
Hı hı. Dikkat et, taşın altına gidiyor ha. Hah geldi.
Yukarı kaldırdım da.
Süper. <laughs> Bak arkasında kaç tane var bak.
Bu bayağı iyiymiş.
Hmm.
Bunları da alacak mıyız?
Yok. Akşamüstü alırız. Şimdi ben götürüp sıcakta kokutmayalım.
Tamam. Pense bu bayağı iyiymiş ama ya.
Hı hı. Buyur abi. Üçlüden yutmuş. Değil mi?
Ver.
Çıkmış tel var ya, şu iğne çıkmış ya, şuradan tut. Bunu ters çevir. İğne sende.
Sistem bu diyorsun.
Aynen. Hiç durmuyor.
Güzel.
Bir anda bir zıplıyor. Direkt iğneyi eline oturtuyor.
Evet, mantıklı.
Hakkın rahmetine kavuştu.
Hı?
Vibrasyon atacağım. Jig bozuldu. Şimdi yapamam onu.
Baksana ne biçim geliyor. Uf.
Dikkat et, kamışı kırmasın.
Yok, kırdırmam da. Buranın balığı daha iriymiş şey.
İri iri.
Ha pardon.
Kurtulduk.
Gitti.
<laughs> Ya biz böyle nasıl yapıyoruz biliyor musun?
<laughs>
Böyle süreye denk geldiğimizde. Jig'in hem üstüne hem altına asist takıyoruz. Geri salımımız daha kolay oluyor.
Evet, mantıklı tabii.
Üçlü iğne bizi biraz yoruyor. Onun için çift asist yapıyoruz. Üste alta. Yakala bırak, yakala bırak. Bütün stresimizi atıp çıkıp gidiyoruz.
Güzelmiş ya bu avcılık.
At abi. Şey sıkılmazsın. Sizin Karadeniz'de mesela balık seyrek ya. Ben de bazen çıkıyorum.
Evet abi, nerede böyle balık?
Hayvanı bulana kadar çok sıkılıyoruz.
Tabii canım, istavrite talim ediyoruz ya.
Aynen.
<laughs>
Çok gelirim ben. Her sene 10-15 gün geliyorum Ordu'ya falan.
Orada kim var?
Bu bizim Murat Koyun var. Murat Fırat.
He.
Bugün tanıştırırım sizi.
Tamam.
O şeyde hakem heyetini falan taşıyor işte.
Anladım.
Kamera ekibini falan taşıdığı için fazla müsait.
Şu derya yol yapan falan mı?
Evet evet. Onlarla ilgileniyor.
Aha.
Güzel bir tane bindirdin. Güzel bir hayvan.
Üstamak mıyız yakalanma?
Abi dudağı çok sert bu hayvanın. Ya buradaki hayvanın, bütün hayvanların genel özelliği o şekilde.
Tamam.
Dudakları sert.
Sana biraz yük oluyoruz ama kusura bakma.
Yok estağfurullah, ben pazartesiden beri buradayım, artık yoruldum avlanmaktan.
Değil mi? Zevkimi aldım diyorsun yani.
Hı hı. Tabii tabii. Ya bir de bize, ben Tunceli'ye geçmeme rağmen bana 250 kilometre burası. Siz nasıl, sizin buraya gelemezsiniz sürekli. Tabii gelirseniz misafir ederiz ama.
Tabii canım. İnşallah. Ama zor. Biz akşam buraya gelelim direkt olmazsa.
Olur olur.
Buranın balığı hem iyi, iri.
Çok güçlü, bir de iri. Küçük yok fazla burada.
İri iri. Öbür taraftakiler ufaktı.
Hı hı.
Balığı bol bulduk ya şimdi şeyinde mi?
Bir de şöyle 4-5 tane kiloluk seçeriz akşam. Güzel bir cızbız yaparız.
Hı hı.
Onu da videolarız.
Uzun süreli şey yaptığın zaman şey yapar da. Canlı tutarsın balığı. Bir de bozuluyor da bunlar değil mi? Bir süre sonra.
Çanta ıslanır değil mi?
Hmm.
Bu. Ama gerçi biz suyu kendimiz patlattık içine. Yok, çok su yok.
Sünger yok mu?
Unuttum. Var, havlusu var botun da. Özel havlusu var. Arabada kaldı.
Uf.
Çok eğlenceli.
Bu ufak ha.
Küçük mü?
Bu küçük.
Yukarıdan aldık.
Gene şey.
Deli deli.
Acayip ya.
Gel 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 gel. Dur oğlum dur. Dur hemen bırakacağız seni bir saniye. Sabahki kazadan sonra daha çok korkuyorum.
Evet. Acemi işi değil yani.
Yok.
<laughs> Bilmeyen çok kişi takar elini öyle.
Kesinlikle. Buraya ilk defa gelenler...
Takan da olmuştur yani. Tabanda vuruyor balık biliyor musun?
Hı hı. Sıcak diye suyun yüzeyine fazla yaklaşmıyor.
Hmm.
Atsana sen de ya.
Ya sıkıntı yok, ben şimdi öbür jigimde asist yok. Aslında onu yaparım.
Al, şeyde var benim çantada.
Bende var var. <laughs> Ben asisti cebimde taşıyorum ben.
He. He, sen kendin mi yapıyorsun?
Yok, hazır alıyoruz.
Hmm.
Ya istesem yapabilirim.
Ama yapan biri var herhalde. Onlar çünkü şey.
Burada biz de yapıyoruz. Şey kullanıyoruz. Martı tüyü kullanıyoruz burada yaparken kendimiz.
He.
Martı tüyünü çok sever. Bazen kaşıkların arka üçlüsüne bağlarız martı tüyünü. Özellikle şeyde
Bizim de çaparada güzel iş yapıyor Martı.
sezon açılışında 1 Temmuz'da yasaklar bittiği zaman martı yavruları yeni yumurtadan çıkıyor.
Hadi be. Hmm. Yumuşak şey oluyor da.
Aynen. O zaman o tüylü kaşıklara çok rağbet gösteriyor buranın hayvanı.
Abi atacak bu ya.
Gerçek atacak bu. <laughs>
<laughs> Deli balık ya, şuraya bak.
Gelecek mi? Dur oğlum. 3 iğneyi bir yutmuş. Dur oğlum, dur oğlum. Dur iğne. İğnemizin olmuyor.
Kasna cinsi bir balık gibi bir şey bu da ya herhalde. Değil mi?
Aslında şeyin hayvanı bu. Bu çıkmaz abi.
Dikkat et.
Hayvana zarar.
Evet, güzel bir bizirdi değil mi?
Evet abi.
Oo, güzelmiş. <laughs> Aha gitti.
Ha, kurtuldu mu?
Gitti.
<laughs> Süper.
Şeyden, kafadan yakalamış.
Aa, çok kafa atıyor.
Ne oldu?
Acaba şabut mu diyorum da.
Bak bak. Çıkar ortaya.
Hiç göstermedi kendini. Aa, güzel bir bizir abi. Güzel bir bizir. Bu yenilir.
Oo, iyiymiş.
Trofe.
Güzel maşallah. Bu iyi bak. Şey nerede pense? Tamam dursun hadi.
Üstümüz var.
Dursun, olacak bir şey olmaz.
Sen de bu araya sıkıştır.
Bu sefer de şey ne var ne yok atıyor.
Atlamaz.
Gelin.
Biz basın yetişmediği için şey yapmıştık. Bir teşekkür plaketi alalım oradan. Teşekkür plaketi hemen acil. Şöyle son anda olduğu için bana yetişti.
Çok teşekkür ediyoruz. Samsun'dan ilk defa geldik buraya bu yarışmaya. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için tüm dostlara teşekkür ederim.
Gelin abi. Valla bu aileyi koruyun. Herkes bu aileye iyi baksın. Bu aile değerli bir aile. Valla teşekkür ederim herkese. Sağ olun.